Büyüme aslında sağlıklı olmanın bir göstergesi. Eğer bir çocuk normal yaşıtlarıyla uygun bir şekilde büyüyorsa bu onun sağlıklı olduğunu gösterir. Büyümede herhangi bir sapma olduğunda bir altında patoloji var mı diye bizim araştırdığımız, araştırılması gereken bir durumdur. İlk 2 yıl büyümeyi etkileyen en önemli şey beslenmedir. Hormon olarak tiroid hormonlarıdır ama en önemli etken de doğru beslenmedir. Bizim bu 2 yıl içindeki beslenmeyle ilgili çocuklarda yaşadığımız soruna bağlı oluşmuş bir boy kısalığına biz bodurluk olarak tanımlıyoruz. Ve bu bodurluk maalesef ileriki yaşlarda hep böyle yaşların altında olacak bir durumu yaratıyor. Alt seviyede bir boy sahibi olacak çocuklar olarak gösteriyor. Onun için doğru beslenmeyi öğrenmemiz lazım. Yani doğru beslenmeden kastımız nedir? İlk 6 ay anne sütü almak, 6 ayından itibaren ek gıdalara başlamak ve 9-10 yaşı aydan sonra da çocukların aile sofrasına oturur pozisyonda olması lazım.